Hazreti Ömer bir gün Peygamber Efendimizin dinlenmekte olduğu odaya girer. Sessiz bir şekilde çevresine göz gezdirir. Bakar ki odanın bir yanında işlenmiş bir deri, bir diğer köşesinde içinde bir avuç arpa bulunan küçük bir torba vardı. İşte Allah Resulü'nün odasında bulunan bütün eşyalar bundan ibaretti. Hazreti Ömer bu manzara karşısında kendini tutamaz, ağlamaya başlar. Hazreti Ömer'in hıçkırıkları sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi uyandırır. Efendimiz kalkınca hasırın vücudunda iz yaptığını, kan oturduğunu gören Hazreti Ömer bu kez omuzları sarsıla sarsıla ağlamaya başlar. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayretle sorar: Ey Hattaboğlu, niçin ağlıyorsun? Hazreti Ömer cevap verir: Ey Allah'ın elçisi, İranlılar imparatorlarını sarayda yaşatırken, Bizanslılar Kayserilerini lüks ve ihtişama boğmuşken, sen ki Allah elçisisin. Efendim, izin versen de biz de seni derken, Efendimiz Hazreti Ömer'in maksadını anlar. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem gelecekteki halifesinin sözünü hüzünlü bir tebessüm, tatlı bir el işaretiyle keser ve Ankebut suresi altmış dördüncü ayeti okur.
Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı. Ve sonunda devam eder. Hazreti Ömer'e tüm insanlığa mesaj olacak şu cümleleri söyler. İstemez misin ey Ömer? Bu dünya onların olsun. Ahiret bizim.